Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşumuza bakacağız. Öbür videomda kemirgen demiştim. Gerçekten şu an kemirgen olduğunu göstereyim. Hatta şuraya çıkıyorum. Yani görse geliyor bakın. Gördüğünüz gibi çok çabalıyor. Öbür videomda hatta, Güneş hayır, oradan çıkmak yok bugün. Güneş bugün çıktın sen zaten. Arkadaşlar bugün Güneş bir çıktı, böyle bir yere çarpar gibi oldu, kanatlarını sürttü falan. Ama tabii ki de kendisi çıkıyor. Biz zorla çıkartmıyoruz. Zaten size de ne tavsiye ederim? Kendiniz çıkartmayın sakın. Yani tünekle falan biz bir kuşumuz vardı, onu öyle yani pamuk biliyorsunuz, herkes bilebilir. Yani eskiden çekmiştik. O kuşumuz zaten nasıl öldü derseniz, pamuk nasıl öldü? Biz çıkartmıştık. Duvara çarpıp öldü. Öyle öldü yani, hiç tavsiye etmem bunu size. Ayrıca ben kuşunuza dışarıdayken konabilecek bir şey yapmayı da, yani kartonlarınız falan varsa kuşunuz için bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela ben şu kuşu size şuraya koyayım. Şuradaki arkasındaki şu salıncağı görüyorsunuz galiba. Evet. O salıncağı biz yaptık. Alışverişe gittik Pet Shop'a. Pet Shop'tan tahtalar falan aldık. 15 dolar, 15 para falan, yani az paraydı. Biz de verdik. Ya çok az paraydı. Yani verseniz bile yani bir para gibi. Çok az bir para değeri. Şunu da biz yaptık. Doktorlar kullanır. Yani doktorların kullandığını mı bilmiyorum ama kuş böyle kayıyor üzerinde. Dil çubuğu. Komik. <laughs> Yani dil. Güneş ay bak korkacaksın. Güneş de biraz korkuyor. Gel hadi güneşim gel. O yüzden yani kuşlarınıza iyi bakın. Biz genellikle cumartesi pazar temizlik yapıyoruz. Güneşimle ilgili. Kuşumlarımla, kuşumla daha doğrusu. İki tane kuşum yok ama. Şuradan çıkma. Yani su kabını değiştiriyoruz. Gerçi ben su kabını her gün değiştiriyorum ama su kabını yani her gün değiştiriyorum arkadaşlar. Şurada da sarı su kabı var. Onu tabii ki de biz yapamayız. Zaten şurası plastik. Şurası da su var. Güneşin tatlılığına bakar mısınız? Bir sarı sarı. Arka planımda bile o var. Tatlılığa bakın.
Herkese bay bay diyorum.